Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün size Brookhaven'daki gizemleri göstereceğim. Yanımda arkadaşım da var bu sefer. Hemen şöyle bir arabamızı çıkartalım. Evet arkadaşlar, çıkarttık. Ben bilemedim, evet. Burada bir tane market olması gerek. Şu harita bu değil. Bu değil. Bunun bir köşesine daha bakacağız. Hemen gidelim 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 gidelim. Şu köşesindeydi arkadaşlar. Çok iyi hatırlıyorum. Orada hiç inanamayacağınız bir şey göstereceğim. Evet arkadaşlar, tam buradan dönüyoruz. Ve buraya geliyoruz. Sonra buradan iniyoruz. Onun da gelmesini bekleyeyim. Arkadaşımın da çok şaşıracağına inanıyorum. Neyse, hemen buradan dönüyoruz arkadaşlar. Ve şuradaki gizli bölmeye geçiyoruz. Ve şöyle bir kucağıma alayım da benden kaçıp kaçıp duruyor. Gel sen bana bir. Heh. Evet arkadaşlar, buradan buraya geliyoruz ve buradan gelip bu lambanın üstüne tıklarsak böyle bir yere geliyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya oturunca böyle şehri gözetleyebiliyoruz. Hemen böyle zıplayınca da hemen geri gelebiliyoruz. Sonra buradan hemen şu yeşil şeye tıklayarak, arkadaşım şu an çok şaşırdı, oha diyor. Neyse açıyoruz, sonra buradan çıkıyoruz. O da orada kalmış. Neyse sen benim kucağıma gel abi. Dur, onu göstermeyi unuttum. En önemli yerini göstermedim. Şurada oturalım bir. Nerede o kamera? Nerede? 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 Bir tane daha var. Heh. Evet arkadaşlar, burada bir kamera çekiyor değil mi? Tamam, şimdi anlayacaksınız birazdan. Şimdi burada bu bilgisayar üstünde hiçbir şey yok değil mi? Yazılar var, çizgi çizgi. Ama öyle düşündüğünüz gibi değil. Hemen şuraya basarak açıyoruz ve çıkıyoruz. O nerede kaldı? O da gelsin. Lan gelsene. Çocuğum gelsene sen. Gel seni kucağıma alayım. Sen yoksa... <laughs> Evet arkadaşlar, hemen şuradan basıp çıkıyoruz. Sonra gelip o dağın olduğu kamerayı bulacağız arkadaşlar. Hemen oraya gidiyoruz. Hemen şu tarafta diye biliyorum. Şuradan hemen skuterimizi seçelim diyecektim. Kucağımızda bu olduğu için olmuyor. Hemen şunu alıyoruz ve geliyoruz arkadaşlar. Buradan hemen o havuza gideceğiz. Evet arkadaşlar, burada hemen gördüğünüz gibi buradan geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Daha demin orada kahverengi bir yerde çekiyoruz değil mi? Buradan o kahverengi yeri bulacağız şimdi.
Bakın kamera burada. Bilmem görür müsünüz ama burada duruyor. Sonra bu kameranın üzerine tıklayacağım. Şöyle tıkladık, birkaç kez tıkladık. Evet. Sonra geliyoruz. Yine daha demin gittiğimiz yere. Koş koş. Hemen oraya gidiyoruz arkadaşlar. Biraz şuradaydı hatırladığıma göre, evet. Burada. Buradan yine geliyoruz. Giriyoruz. Yine aynı şeyi yapacağız. <clears throat> Yine lambaya tıklayacağız buradan arkadaşlar. Yine gireceğiz. Sonra bakın gördüğünüz gibi burada yazılar vardı, hatırlıyorsunuz. Ama burada bir şey vardı. Bu bir şeydi ya. Ne yazıyor orada? Angry, angry, angry. Aynen arkadaşlar. Onun simgesi var. Bakın hatta burada böyle kötü şeyler yapmışlar. Bomba falan var ama şimdi bir tane daha şey göstereceğim ben size. Gel gel. Seni kucağıma alayım. Evet. O buradan çıkmasını bilmiyor, o yüzden. Bırakalım kendisi gelsin. Evet arkadaşlar, hemen şuraya <laughs> nasıl da takip ediyor. Hemen şuradan gelelim. Arabaya binelim. Şimdi başlangıç noktasına gideceğiz. Bu başka bir gizem arkadaşlar. Bu arada böyle daha çok gizem biliyorum yani. Biraz like atarsanız belki bölümün devamını çekebilirim. Çarptık. Neyse hemen iniyoruz. Buraya gelip şu metro şuranın altına gireceğiz arkadaşlar. Şuranın içine gireceğiz basbaya. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Hemen burada. Bunu arkadaşım da biliyor. İlk tanıştığımız gün gösterecektim şaşırsın diye. Şu ev işaretine tıklıyoruz arkadaşlar. Ev işaretine tıklıyoruz ve sol alt köşeden içine giriyoruz buranın. Ve evet arkadaşlar, dediğim yerin altındayız. Ben de bunu ilk öğrendiğimde çok şaşırmıştım ama gerçekmiş. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ben daha böyle çok güzel biliyorum da siz like atarsanız gösteririm. Neyse bugünlük bu kadardı. Bu tarz videoların gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay arkadaşlar. Abi bir kişi daha da geldi. Neyse bay bay.